Bedriye Haluk Özmen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Okulumuz öğrencilerini hayata, iş alanlarına, yüksek öğretime hazırlayan köklü bir öğretim kurumudur. Okulumuz ilk defa 1942-1943 eğitim öğretim yılında Orta Ticaret Okulu olarak açılmıştır. 1949-1950 eğitim öğretim yılında lise bölümü açılmış, öğrenime bir süre bu binada devam etmiş ve 1999 yılında hayırsever Polat Haksal tarafından inşa ettirilen yeni binasına taşınmıştır. 2010-2011 eğitim öğretim yılında okulumuzun ismi Bedriye Haluk Özmen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değiştirilmiştir. Birçok ilke öncülük eden okulumuz, tematik eğitim anlayışının Gaziantep'teki tek temsilcisidir. Öğrencilerin eğitim öğretim ihtiyaçlarına hizmet veren akıllı tahta donanımlı 24 derslik, mesleki alanda yetişmelerini sağlayan bilgisayar laboratuvarı, destek eğitim odası, öğrencilerin tüm kaynak ve kitap ihtiyaçlarını karşılayan internet kullanımına açık bir kütüphane, önemli günlerin ve etkinliklerin gerçekleştirildiği, her türlü toplantı faaliyetinin düzenlendiği ve önemli şahsiyetlerin konuk edildiği bir de toplantı salonu bulunmaktadır. Okulumuzda muhasebe finansman alanı ve bilgisayarlı muhasebe dalı bulunmaktadır. Bu alanımızda yaklaşık olarak 800 öğrenci öğrenim görmektedir.
Geleceğinizin aydınlık olmasını istiyorsanız meslek liselerine kayıt yaptırınız. Hizmet alanında masa başı, dolgun maaşlı bir işte çalışmak istiyorsanız sizi okulumuza bekliyoruz. إذا كنتم تريدون مستقبل عملي فبإمكانكم أن تأتوا إلى مدارس المهن، فإنهم يسهلون الأمور بالنسبة لكم. فإذا كنتم تريدون أن تدخلوا العمل بدون أن تدخلوا الجامعة فأهلا بكم في مدارس المسلك.
Muhasebe ve finansman alanında öğrenim gören öğrencilerimiz, muhasebecilik mesleğiyle dış ticaret işlemlerinin gerektirdiği her türlü bilgi ve beceriyi bilgisayar ortamında kullanabilme yeterliliği kazanırlar. Bu alanda mezun olan öğrencilerimiz, çeşitli şirketlerin ve fabrikaların muhasebe bürolarında ön muhasebe işlemlerini yürütmenin yanı sıra 4 yıllık fakülte bitirme şartıyla kendi adlarına muhasebe büroları açma olanakları bulunmaktadır. Ayrıca tüm kamu kurumlarında muhasebe personeli olarak çalışabilirler. Ticari yeterliliklerini girişimcilik ruhuyla destekleyen mezunlarımız kendi şirketlerini faaliyete geçirebilmektedir. Öğrencilerin sosyal ve kültürel yönden tüm ihtiyaçlarına cevap verecek sosyal imkanları, halı sahası, tenis kortu, temiz ve kaliteli bir kantin, her yıl yeniden düzenlenen geniş bahçe ve dinlenme alanlarıyla okulumuz öğrencilerimiz için cazip bir yaşam merkezi olarak hizmet vermektedir.
Okulda uygulanan projeler ve ders dışı aktiviteler öğrencilerin okulla bütünleşmesini sağlamaktadır. Öğrencilerin kişisel, sosyal ve eğitsel gelişimine yardımcı olmak, öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine uygun birer meslek seçimine katkıda bulunmak amacıyla kurulan bir rehberlik odası ile bilginin, tecrübenin ve yaşamın değişme sebebi olmaya devam etmektedir. Okulumuzda 2016 yılından itibaren faaliyette olan 110 öğrenci kapasiteli erkek öğrenci pansiyonu bulunmaktadır. Üçer kişilik odalarda konforlu bir hizmet alan öğrencilerimiz haftanın her günü nöbetçi öğretmenlerin kontrolünde etüt yapma imkanı bulmaktadır. Okulumuz bilgili, becerikli ve donanımlı öğrencilerin yetişmesine ve bu öğrencilerin mesleki gelişimine katkıda bulunmaya, deneyimli kadrosu ve gerekli tüm araç gereçleriyle hazırdır. Bilimsel donanımın yanı sıra sosyal girişimleri desteklemeyi kendine amaç edinen okulumuz, ailelerin de desteğiyle sürekli gelişmeye devam etmektedir.